Kadir Hacıoğlu, 1937 doğumluyum. İlkokulu bitirdim ve babam beni işe koymamak için direndi, ben kaçtım geldim. 1956'da işe başladım. Ondan beri devam ediyorum. Valla müteahhitlerin işlerini yapıyoruz. Vatandaşın işlerini yapıyoruz. İş makinelerin imalatı ve onarım, tamiratı, onları yapıyoruz. 4 oğlum, 2 kızım var. 2 oğlum aynı sektörde benimle çalışıyor. Bir oğlum silah fabrikasının müdürüydü. Şimdi kendi iş yerini açtı. Torunum benimle çalışıyor. Yetiştirmeye gayret ediyoruz onu da.